Boğaziçi Üniversitesi'nde A K P faşistlerin bir saldırısı var. Bu saldırılara karşı öğrencilerin iki dörtlerine yönelik saldırılar. Dersim'de de kolluk kuvvetleri sürekli
Arkadaşlar.
Bana dokunma! Bana dokunma! Belediye başkanı yardımcısı bana dokunamazsın! Bana dokunamaz! O bana müdahale edemez! Edemez bana müdahale! Eder!
Omuz omuza! Faşizme karşı! Omuz omuza! Omuza! Arkadaşlar, arkadaşlar aşağı alıyoruz. Biraz geriye. Aşağı alıyoruz. Aşağı alıyoruz. Aşağı alıyoruz. Aşağı alıyoruz.
Aşağıya. Geçin. Aşağıya. Aşağıya beyefendi, aşağıya. Lütfen.
Tamam, karışmayın fazla ya, tamam ya. Artık sosyal mesafe olacak ama. Ya ne yol burada, yol çalışmasın beş dakika.
Dersim Aşağı bakmadı, bakmayacak. Boğaziçi Üniversitesi öğrenci ve akademisyenlerin kendilerine dayatılan uygulamaya boyun eğmedi.
Ya siz de takılmayın. Tamam. Burada ne fark ediyor ki?
Bir toplumu toplum yapan değerlerden olduğu ve bunlara da saklı sınırlamaya yönelik müdahalelerin çok dar yorumlanması gerektiğini bu tür toplantılarda gerekli hoşgörünün gösterilmesi, toplanma özgürlüğü ve bu özgürlük çerçevesinde düşüncelerini ifade etme hakkının demokratik toplumun temel özellikleri teşkil ettiği söylenen maddelerde şiddete teşvik ya da demokratik ilkelerin reddi dışında bazı görüşler ya da kullanılan ifadeler resmi mercilerin gözünde ne kadar sarsıcı ve kabul edilemez görünebilse de Toplanma ve ifade özgürlüğünü ortadan kaldırmaya yönelik koruyucu tedbir niteliğinde olan radikal önlemlerin demokrasiye zarar vermekte olduğu hukukun üstünlüğüne dayanan demokratik toplumlarda barışçıl yöntemlerle toplanma özgürlüğünün uygulanmasının önemini altını çizmiştir. İktidar ve yandaşlarının kendilerinin yaptığı her türlü kongre, afiş, pankart ve etkinlik serbest iken demokratik muhalefeti susturmak için yapılan bu yasaklara sessiz kalmayacağımızı belirtmek istiyoruz. Biz aşağıda imzası bulunan kurumlar geçmişte olduğu gibi bugün de hukuka aykırı tüm işlem ve eylemlerin karşısındayız. Suç oluşturmayan, demokratik haklarını kullanan vatandaşlara karşı her türlü baskının son bulmasını ve herkesin önceden izin almadan silahsız ve saldırısız ve toplam gösteri yürüyüşü düzenleme hakkı sahiplenmeye istiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
İmzacı kurumlar: Dersim Belediyesi, Halkların Demokratik Partisi, Dersim İl Örgütü, Emek Partisi, Dersim İl Örgütü, Ezilenlerin Sosyalist Partisi, Sosyalist Meclisler Federasyonu, Partizan, Emek ve Özgürlük Cephesi, Dersim Barosu, Eğitim Sen, S E S, B E S, Tümbelsen, Dersim Şubeleri, Disk İş, <coughs> Disk Genel İş Dersim Şubesi, İnsan Hakları Derneği, Dersim Şubesi, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği, Demokratik Alevi Derneği, Dersim Yeni Günün Kadın Dayanışma Derneği, Dersim Kültür ve Doğa Derneği, Dersim Sanat, Sanat İnisiyatifi, Arıcılar Birliği.
Direne!